Kendi base'ine mi kaçıyor?
Evet.
Lakso ilk atışta almalıydın dostum. Görmemişti seni.
Pilotum bayıldı.
Dön geliyorum. Kritik. Bayağı iyi dönüyormuş ama bu.
Evet ya. Benden iyi dönüyor.
Bir hit daha. Düşecek herhalde. Aa, düşman ağları vuracak bizi. Düşecek düşecek.
Ah. Ah.
Bozkurt! Kill steal'i yaparım dedi. <laughs> Aa, bir şey vurdu beni. Ne vurdu bilmiyorum. Sen mi vurdun Lakso?
Evet.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum ya?
Dur.
Abi.
Ya Bozkurt'u vuramadım. Yine iç savaş.
Neyse ki söndü. Dostum uçaklar pahalıydı ama.
Ha, pardon o zaman. Bozkurt bana vuracakmış gibi gel hissettim ama.
Geliyor. Köpek balığı gibi geliyor şu an.
Evet.
Dın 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 dın.
Steed kullanıyor bir de.
<laughs> Bu değil, ben hala yaşıyorum yani. Nasıl yaşıyorsam.
Sen bu arada nasıl kurtuldun abi?
Hmm, motor sağlam, her yer turuncu. Oil leak water. Ama motor sağlam.
Motor salonunda sıkıntı yok. Sen bana sıkmaya mı geliyorsun? Ben böyle hissettim.
Bitecek zaten oyun. on saniye. Düşman ağları arasında.
Tamir masrafı girmez umarım.
Adamlar bizi spek spekliyormuş. Ne yapıyor lan bunlar falan diye birbirlerine vuruyorlar.
Aynı klandan.
<laughs> Anlam veremiyorlar böyle. Ne yapıyorlar bunu? Lakso beni takip et. Yere çok yakın uçacağız.
Geliyorum abi. Biz havalimanına mı saldırıyoruz?
Yo, iki tane uçak var işte. Onları alınca bitiyor oyun. Tamam, kalkanı sana bırakıyorum.
Tamam.
İlk önce bana saldıracaklar zaten. Kill steal!
<laughs> Olmadı.
<laughs>
Aa, hala vurulmadık.
Evet evet kaçmaya başla şimdi. Bozkurt! Emre itaatsizlik ettik. Ne yapmalıyız? Disiplin hapsi alacak mıyız? <laughs> Havası bir gelemiyor. <laughs> Gördün değil mi Lakso? <laughs> Gelemiyor.
Gördüm ya.
Gel gel, tutukluluk yaptı silahlar zaten. <laughs> Oha vuruyor. <laughs> Ciddi ciddi vurdu herif. Ne oluyor ya?
Ve hayatta kalan ben oluyorum.
<laughs> İç savaş çıktı. <laughs> Gördünüz he?
<laughs> İlk savaş çıktı abi. Ben seni de vuracaktım da oyun bitti ya.
Kendi kendini yok etti. <laughs> Q Z Z. Evet beyler. Benim listem tamam şu an. Ne yapmak istersiniz?